Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yine çok eğlenceli bir troll yapacağız arkadaşlar. Tabii videoya geçmeden önce like attığımızdan, abone olduğumuzdan ve bildirimleri açtığından eminsek hemen videoya ışınlanıyorum. <laughs> Normal bir tepkilerce veremiyorum herhalde. Hadi gidelim.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Şimdi arkadaşlar burada bir kavgaya denk geldim, tamam mı? Okey mi?
Okay.
Bir sevgili kavgası var, bir ayrılık var, bir şeyler var. Milletin özel hayatına dalarken ben gerçekten ben de ne yaptıklarını merak ettim. Ateş burada oturuyor bu kız böyle. Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Erkekler, Hanzo kızlar. <laughs> Kavga var ya, ondan öyle yazıyoruz arkadaşlar. Silindir, buff, tal, dans, popüler, der, vo. Tabii yarabbim. Üstüne tüm özelliklerini yazmış arkadaşlar. Tüm biosunu yazmış. Lan bura gitgide kalabalıklaşıyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Bu depresyonda. Hıh diyor.
Depresyondayım, unutuldum.
Depresyona mı girdiniz? Bacım. <laughs> Depresyondayım. Unutuldum.
Ayrıldım, çok yalnızım.
Diyor kız arkadaşlar. <laughs> Ne yapacaksın? Evet girdim diyor. Hi, ya bir gidin diyor. İnsanlık namına sorduk. Senin hayvan olduğunu bilmiyordum. <laughs> Hayvan olduğunu bilmiyordum. Oo, yeni maniti geldi. <laughs> Yeni maniti geldi arkadaşlar. Kavga çıkarırken ben. <laughs> Sevgililerin arasını bozayım mı arkadaşlar? Hala tripli misin? Ortalığı karıştırayım. Bana diyor ki biptir git diyor. Bu kızın tribi geçmez. Sen de mum diktir.
Hadi bakayım.
Abe. <laughs> Sen kesiyor musun yoksa konuşayım mı diyor.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Konuş. Allah bir özellik <laughs> vermiş. Kullansana. Sen T L T birlerin biri misin bacım? <laughs> Biri misin? Bu ne yapıyor lan? Tam o zaman çakma Barbie diyor.
I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Ay çakma Barbie diyene bak. Çakma zorba.
Hadi bakayım.
Trip atacağım diye. Ne kadar pick me oldun iki saattir.
Hadi bakayım.
<laughs> Ama nefesimi sana tüketmek istemiyorum. Mal mı bu diyor.
Maltazin kolay gelsin, haddini bil dayak yersin.
Köpekçem yok diyor. Bence nefesinizi bana tüketmeyin. Sadece nefes alıp yaşıyorsunuz bu hayatta. Başka bir icraatınız yok.
Hadi bakayım.
<laughs> Elimde kalırsın diyor. Çocuk da diyor ki biptirin gidin diyor. Sizin elinizde kalacak değil diyor. Tam istediğimiz ortam işte bu. Lan ben kararmış mıyım acaba biraz? Ya Rabbi neden karardım? Hiç sevmem kararmayı. O yağlı saçlarını diyor. Ne diyor? Dur bir dakika aşağı inmem lazım. O yağlı saçlarını artistik taslama diyor. Kim diyor bunu? Yağlı saçlarımı yemeklik verem sana. <laughs> Midem bulandı. Midem bulandı arkadaşlar. <laughs> Ay yok kalsın çakma diyor. Allah yağın fiyatı fazla. Sana veren beş kuruşluk. <laughs> Adam seni. <laughs> Allah'ım tövbe estağfurullah. Bir, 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 bir korum diyor arkadaşlar. O da beni savunuyor. <laughs> Ne diyor? Biz bir biz buradayken geldin diyor. İki olaya dahil oldun diyor. Üç ben insanca konuştum. O da sevgilisini nazlanacağım diye bana da naz yapıyor. Lan sen kendini bir kuruşluk mu görüyorsun diyor. Yok seni görüyorum ama sen hala lafı göremiyorsun.
Hadi bakayım.
Ne acı. <laughs> Ne acı canım. <laughs> Aa, bu kızı nasıl terk edersin? Bak sizi vuruyor. Ege'nin eksi. <laughs> Ege'nin eksi. Bir kere sevgilim değil kankam o benim diyor. Sen sana ne orman çocuğu diyor. Lan sana ne orangutan çocuğu. <laughs> Ne diyor? Kime diyorum? Ne anlıyorsun sen diyor. Beyin dağıtılırken ne yapıyordun diyor. Ha sana beyin dağıttılar. Bende vardı sonradan eklenmedi. Tabii sende eksik ya. Sana vermişler Ege.
Hadi bakayım.
<laughs> Habaş maymunu laf verecek değilim diyor. Sus lan. Gebeş kaplumbağası. <laughs> Of diyor, gözüm kanadı bunlarla diyor. Dua et başka yerin kanamasın abim.
Hadi bakayım.
<laughs> Allah'ım ya bunlar ne yapıyor burada? Sen de şunlara bulaşma. Ben bulaşmadım ki. Onlar beni zorbalıyor.
Efe. Bu çocuğun adı Efe, Ege. Niye bu kadar sizin döneminizde Efe Ege konmuş? Lan çocuk kadın bıçakla gidiyor ya. Bu aşk acısı ya.
Bu aşk bu aşk değil de ne? Bu aşk.
Tamam ama sana laf çakıyorsun. O benim işim yani.
Hadi bakayım.
Ne yapayım? İşime saygı duygusunlar değil mi arkadaşlar? Aşk acısı mı çekiyorsun? Aşk acısı mı çekiyorsun? Çeksin sana ne diyor? Ne oldu lan? Dur şunların yanına gideyim de biraz daha uğraşayım arkadaşlar. Aziz Allah ezan okunuyor arkadaşlar. Şunlarla biraz daha uğraşayım. Aa burada. Abisiyim yazmış biri. Burada mallar varmış. <laughs> Sus premiumlu diyor bana. <laughs> Sen sus köle. Sana be E beş maymunu diyor. İki kelime öğrenince ben. <laughs> Bu kim diyor. Alex'cim. Alex'cim. Kendine bak sonra konuş diyor. Ay bak, baktım kendime. Taş gibiyim mübarek. Taş gibiyim. Seni mahvederim diyor. Taş, taş, taş. İzmirliyim sonuçta. Sallıyorum arkadaşlar. İzmir'in kızları taş olur.
Taş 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 ta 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 taş.
İzmir'in kızlarına dokunursan sen de taş olursun. <laughs> Alex'ciğim on dokuz musun gerçekten? Ege gel sen buraya gidelim ya diyor. Sen defol git. Defol. He diyor. Aa, kızları bir dur ayırayım arkadaşlar ondan. Oo iyiymiş. Burcun ne? <laughs> Habeş doldu bura diyor. He sen çık. Habeş de gider.
Okay.
Aslan diyor. Oo benim burcumda. <laughs> Atıyorum ben bugün terazi ama yükselenim aslan, yalan değil arkadaşlar, doğru. Sahne B diyor. Alex'le aramıza girme. <laughs> Aramıza girme. Ne alaka be diyor da. <laughs> Alex nerelisin? <laughs> İsmin e, gerçekten Alex mi? <laughs> Kanka gel diyor. Bu da diyor ki gel buraya. Ne oldu? Ay diyor, erkek görünce diyor orası burası oynayan kişi diyor bana. Dur dur dur. Erkek görünce trip atan ilgisi için büyük laflar etme.
Hadi bakayım.
İlgi sular. İlgi sular. Ay ilgi sular. Arkadaşlar biraz gideyim de daha çok gıcık olsunlar bana. İlgisi sen misin diyor. Kankamın abisini gördü diyor. Alex benim kocam.
<laughs> Iy diyor. <laughs> Sen haddini aşıp e, kankama laf edemezsin. Ettim bile. Çok geç. <laughs> Yalan atıyor. Ama bana bana özel yazıyor. Bana özel yazıyorsun. Özelden diyor ki aşık oldum. Çaktırma. Bana öyle diyor. Velet diyor. Sus lan donatlet.
Hadi bakayım.
Haksız mıyım ama değil bak. Don atlet. <laughs> Uydurma be diyor. İyi işte ilgi susun, susunuz. Bir erkeğe inanıyorsunuz. Bana bak bak küfür etti arkadaşlar. O küfürü hiç sevmem. O küfürü hiç sevmem. Sen erkeğin o dediğindensin.
Hadi bakayım.
Alex İzmir'i taşı diyor. Gerçek taş mı diyor. Ne bir sal diyor. Tamam. Gideyim mi? Oğlum haddini aşma diyor. Bir markasın diyor. Ne var? Git başımdan. Herkesle de konuşuyormuş yapmamış. Yapmayalım. Allah Allah. Dur arkadaşlar. Kocam kızar. Kocan kim diyor. Bu Alex de Souza. <laughs> Kocam deyip durma diyor. <laughs> Vallahi ben zenginim. İstersen benle sev ol diyor. Ben senin kocan değilim diyor. Canım biz paraya baksaydık. Canım biz paraya baksaydık kendi cebimizle sevgili olurduk. Ben dolunu başkasında niye arayayım?
Hadi bakayım.
Bizim aradığımız o mu? Alex küstü gidiyor arkadaşlar. Alex de Souza futbolcu. <laughs> Çocuğu görüyor musun zengin o? Zengoymuş güya. Alex dur gitme. <laughs> Kanka neredesiniz yazıyor. Yeter lan diyor. <laughs> Hiç akıllı bir şey yok. on dokuz yaşındaymış ama akıl bir. <laughs> Birazdan bak bak. <laughs> Şunların gidişe bak. Ben de bununla giderim. <laughs> Minimum çözüm. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Hiç normal bir şey yaşıyor muyuz arkadaşlar şu serverlara girince? Abi diyor. Ay bu görümcem mi? Düşman başına. <laughs> Dur gidiyorlar arkadaşlar. Ya çok eğlendim ya. <laughs> Arkasından geleceğimi falan sanıyor herhalde şu anda. Ay canım benim ya. Ben burada video çekiyorum. Dur şu çocuğun yanına gidelim. Ne oldu Zengo? <laughs> Ben kötü bir şey demedim diyor. E tamam. Ben de kötü bir şey demedim. Olanı söyledim. İki zengin gezelim. Ama benim kalbim zengin. Olar mı?
Olur dedi. Neyse hiç değilse şey yapmadı yani. O da bir şeydir değil mi arkadaşlar? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi karakola geldim. Polise şikayet edeceğim danki çocuğum. Polis bey. Bak o da geldi. Yine geldi ya. Yine geldi ya. Polis bey de cevap vermiyor. Memur bey. Memur bey. Ne diyor? Evet, ne istemiştiniz diyor. Bu adam bana sevolak mı diyor. Alın başımdan. Dur, polis kalktı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Kayıtta mıyız? dokuz yüz on bir. <laughs> Evleneceğiz diyor.
Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Efendim benimle gelin diyor. <laughs> Sorgu odasına çekti çocuğu arkadaşlar. Bir bakalım ne oluyor sorgu odasında. <laughs> Evleneceğim, aşık oldum diyor. Ee, neden evlenmek istiyorsunuz diyor. <laughs> Ya bu soru öyle değildi yani. Sonuçta kız evlenmek istemiyor. Siz niye zorbalıyorsunuz demek olmuyor muydu arkadaşlar? Güzel karı diyor. Lan karı senin... Um, <laughs> sorry arkadaşlar. <laughs> Ama gıcık oldum yani. Karı ne demek ayı? Allah Allah. En gıcık kaptığım kelime karıdır ya. Buna ben karışamam diyor. Sapık o. Sapık. Peşimi bırakmıyor. Sapık. <laughs> Aşık olmak suçsa ben suçluyum.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.
Aga be. Benim gıdık şaka mıdır? Bak buradaki gıdığıma benzemiyor mu arkadaşlar? Bu şaka mıdır? <laughs> E sapık diyor diyor. <laughs> Peşini bırakmam benim olacak. <laughs> Ay Hanzo ve sapık. <laughs> Taciz işi diyor, doğru. Çekil memur diyor. Tövbe yarabbi. Haklısınız. Bir kadın istemiyorsa uzak duracaksın. Adam olacaksın. Adamlığı da ben mi öğreteceğim? İstemiyorsa istemiyordur kardeşim yani, darlamayın ya. Kadınları darlamayın ya. Şu an tüm travmalarım arttı şu anda arkadaşlar. Hem diyor. Benim kocam memur bey. <laughs> Tövbe yarabbim. Bu diyor tacize giriyor diyor. Doğru arkadaşlar. Ne diyor? Memur maaşı sana yetmez, ben zenginim diyor. Aa diyor. Ne diyor? Rüşvet teklif ediyor diyor. Benimle gelin diyor. Veririm yüz bin dolar, bizi bırak. Allah Flash T V. Ne oluyordu? Aman aman aman. <laughs> Asla diyor. Helal be. Helal be. Hah, içeride. Sarı saçlarını da boyatamazsın. Boyatamazsın. Poh gibi kal. <laughs> Bok gibi kal. Lan bok gibi gibi bile yaz, yazdırmıyorsun. Ya çıldıracağım, kal. Soğuma sebebim ya, yemin ederim Roblox'tan şu yazma. <laughs> Memur bey teşekkür ederim. Daha oradan diyor ki aşkım geri gel rica ederim diyor. Bak memur sen kıza mı asılıyorsun diyor. Tövbe yarabbim, ne alakası var? Memur bey görevini yapıyor. <laughs> Koruyun beni memur bey. <laughs> Koruyun beni. <laughs> Hapise geri gir diyor. Kıza aşık mı oldun diyor. <laughs> Memur da delikanlı çıktı. Ha? Ya sapık diyor diyor. Evet sana sapık diyor. Ne alaka ya? Bu kıza aşık olmadın değil mi? Onun cevabını ver. Benim takıntılık seviyesi yemin ederim. Memur bey bu obsesyon komülisif <laughs> bozukluk <laughs> yaşıyor olabilir mi? <laughs> Yaşıyor olabilir mi? <laughs> Belki, lan belki demiş. Ya müdürle konuşur çözerim ya diyor. İkide bir içeri giriyoruz, dışarı çıkıyoruz. Öyle bir şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Ben de ne yaşadığımı bilmiyorum gerçekten. Oh kurtuldum. Bak bak ne yazıyor. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Onu yazıyor arkadaşlar. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Ellerimde çiçekler. Haşt! <laughs> Kaçayım. Memur da çiçek uzattı, hemen açtı kapıyı. Siz bana çiçek verir misiniz memur bey diyeceğim ama diyemiyorum. Çiçek. <laughs> Alsana kızım, kızlar buna düşerdi. Kızlar istediğine düşer. Size düştü zannedersiniz ahmaklar.
Hadi bakayım.
Efendim aşık olmuşsunuz ama buna ben karışamam diyor. Lan ne oluyor orada diyor da. <laughs> Lan Ece çıkardı onu. Ne oluyor gerçekten burada? Bak geliyor arkadaşlar bir de. Al diyor. İstemez. Allah Allah. Bak evlen villada otururuz. Boyum da uzun. <laughs> Yakışıklıyım da. Bana karakter yok. Hepsini nötrledi.
Hadi bakayım.
Hepsini nötrledi değil mi arkadaşlar? Karakter olmadıktan sonra hiçbirinin bir anlamı var mı be? Dur arkadaşlar, benim hemen evlenme şokum peki. Ne diyor? Ben suçluyum diyor. Ne suç işledin acaba? <laughs> Bir daha çıkarsan kafana sıkarım diyor. <laughs> Lan suçluyum diye gelen de ilk defa görüyorum Messi. Hasan Messi'ci. Ne suç işledi? <laughs> Bana diyor ki kimle evleniyorsun sen? Memur beyle. <laughs> Hasan Bey lütfen çıkın diyor. <laughs> Lan memur bizim karıya mı göz koydun diyor. Karışma karaktersiz yırtık. Silahlı adam vurmuş vay be. <laughs> Dan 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 dan. <laughs> Beni istemiyor musun diyor. İstemiyorum. Ben de seni istemiyorum o zaman.
Sen beni istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ah canım! Sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum.
Güle güle. İsteme kanka. İstediği mi vardı acaba arkadaşlar? Oh be, kurtulduk. Kurtulduk. Oğlum şaka yaptım gelmiyorsun, tutmadı numara diyor. Canım ben numara yemem. Yediririm. Genelde. Şu anda olduğu gibi. Anladın mı? Şu anda olduğu gibi. Taklitlerimden sakındın mı yokluğumda? Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Bu şarkı da ağzıma taktı benim ya. Ya Rabbi. Ben de polis olacağım arkadaşlar. Gelinlikli polis neden olmasın da. Porsche arabam var diyor. Porsche arabam var ama senin bir Porsche'un yok. Yani Porsche'un yok demek arkadaşlar. Senin bir havan yok yani senden. Sen de bir numara yok demek yani. <laughs> Of diyor. Ya Rabbi. Of peşinden koşturma. Ha gidiyor. Koşma, sen benim kuyruğum musun da dolaşıyorsun. <laughs> Polis aldı götürdü arkadaşlar, yemin ederim. Oh be, kurtulduk. Orada kalsın. Sağ olun polis bey, sağ olun. Polis bey o kadar uğraştı ki gerçekten bu gerizekalıya. Adam da ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Nasıl uğraştığını da bilemedi yani. Benim gelinlikle polis olmam şoku peki. Buna ne diyorsunuz arkadaşlar? Ne naz ettin ama diyor. Aa, ya sal ya. Benim en nefret ettiğim insan tipi nedir biliyor musun? Biliyor musun sen? Tabii ki de bilmiyorsun. Nereden bileceksin? Bilmiyorum diyorum. Senin gibi çaka satıp içi boş olup dışını dolu göstermeye çalışan insanlar.
Hadi bakayım.